Orta Çağ'ın karanlık günlerinde genç ve hırslı bir kılıç ustası olan Darian, dünyanın en keskin kılıcını dövmek için yıllarını harcadı. "Bu kılıç hiçbir zırhı delemezse krallığınızı savunamazsınız" diyerek Batı İmparatorluğu'nun huzuruna çıktı. Ancak İmparator Leonidus hazinesinin boş olduğunu söyleyerek onu geri çevirdi. Darian bu reddedilişe öfkelendi ve Doğu Sultanı Halid'in kapısını çaldı. Sultan teklifi kabul etti ve Darian, Ejderhanın Dişi adını verdiği eşsiz bir kılıç dövdü. Bu kılıç öyle keskindi ki bir zırhı değil, arkasındaki kayayı bile ikiye bölebiliyordu. Savaş günü geldiğinde Sultan Halid'in orduları Batı İmparatorluğu'nun surlarına dayandı. Darian'ın kılıcını taşıyan savaşçılar, imparatorluğun en güçlü şövalyelerini tek darbeyle devirdi. Sonunda Batı'nın en görkemli kalesi düştü ve 1000 yıllık hanedan tarihe karıştı. Darian intikamını almıştı. Ama zaferin bedeli tarihin akışını sonsuza dek değiştirmek oldu. Daha fazla içerik için beğen ve abone ol.